Merhaba arkadaşlar, Oyunfilmagagaming'den herkese merhaba. Ben Ümit. Ee, G T A Vice City'nin ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Vice City'de, e, bütün sesleri kıstım çünkü, e, çok ses geliyordu. Ses gelince de benim sesim duyulmuyordu. O bakımdan kıstım. O dediğim ayarı da yaptım, mouse ayarını. Ee, o bakımdan iyi oldu. Biraz oyun kasıyormuş gibi olabilir. Kesinlikle bende öyle bir şey yok. Ee, videodan olabilir. Kaynaklanıyor olabilir. Onun için de benim yapacağı, yapabileceğim hiçbir şey yok. Ee, bunu demek istedim. Çünkü bir kere daha çekmiştim. Çok kasıyor gibiydi. Baktım tekrar denedim. İnşallah bunda kasmıyordur. Ee, yoksa öbür videoda düzeltmeye çalışacağım ya da başka bir bandicamdan başka bir şey kullanacağım. Ee, bu bölüm de kısa sürecek arkadaşlar. Ben bir bölüm bir bölüm gitmeyi tercih ediyorum. Ee, çünkü benim hem <laughs> benim, e, internet hızım da düşük. Hızım düşük olunca yüklemesi de düşük oluyor, yavaş. O bakımdan, e, kısa kısa çekmeli, çekmeyi tercih ediyorum. Önceki video altı dakika olmuş hatırladığıma göre. Yani iyi, hızlı yüklendi. altı dakika. E, ileriki videolar on iki dakika olabilir. E, araları geçiyorum. Araları geçme, geçme, geçme derseniz ben de geçmem. E, arkadaşlar, e, eğer isterseniz y-, kamerayı da yapmayı düşünüyorum webcam'le. Tabi isterseniz. Yok istemeyiz, ne yapacaksın? Konuş yeter derseniz anlayışla karşı, karşılarım. Ee, bu bölümü hatırlıyorum herhalde. Ha, evet hatırlıyorum. Konuşma geçilmiyor. Burada yoksa geçerim. Ee, lan vursana. Heh. Cep telefonu al. Cep telefonu da kötüymüş ya. Bir iPhone değil yani. Bunu da geçelim. Arkadaşlar mermi gitmesin diye vurmuyorum.
Defer attık durunca için sonsuza kadar defer atamazsın maalesef. Ee, arkadaşlar bu görevi görevde silahçıya gidiyoruz. Altta gördüğünüz gibi. Ee, bu bölüm de kısa olacak. Çünkü bu G T A Vice City'nin genellikle bölümleri kısa oluyor. Kısa ve öz. Ee, ama sürükleyici bir gerçekten. Ee, bunun da hani G T A San Andreas'taki gibi çete gibi bir şey var. Çet, sizin çeteniz oluyor. Ee, sizin çeteniz olunca da ve başka çeteler var. G T A San Andreas gibi ama o öyle her yerde değil. Ee, böyle bir tane alışveriş merkezlerin orada var çeteler. Ee, hatta bir sinema salonları, bir tane sila-, sinema yeri var. Orada çok var çete. Ee, bizim çetemiz var biliyorsunuz. Ee, başka Lens. Ee, arkadaşlar biliyorum niye müzik yok, niye müzik yok diyebilirsiniz. Ee, sesimden e, duyulmuyor dediğim gibi önceden. Ee, arkadaşlar bir tane bile abonemiz yok YouTube'da. Onun için biraz gayret. Ee, beğeni, yorum, biraz gayret ama. Ee, evet arkadaşlar, bu bölümlükten de bu kadar. Ee, öbür bölümde görüşmek üzere diyorum ve görüşürüz.